Ve A site'ın içerisinde M-Star flash'tan etkilendi. Geçişte denemelerini yapıyor ama dikkatli olması lazım. Burada sadece bir mermi isabeti Rhyme ama çok problem değil. M-Star'ın da canı yetmiş sekiz ve Deep C T istiyor Kednix.
Oo.
Şimdi arkadaşları yakında ama şu an çok önde arkadaşından ve bir flash gelecek.
Tek başına. Flash geliyor.
Gelen flash onu kör etmiş olabilir ama Vejil kill'i çıkardı ve ikiye bir. Savunma ekibi istediğini şimdilik aldı ama şimdilik.
Yani çok iyi bir tek başlangıcı. Darendeli site'de M-Star yaklaşacak. Mermileri karşı Darendeli'nin ama Cizix'ten gelen headshot var. Durum üç versus üç. Smoke ve kit duruyor bir yandan. Laksen yaklaştı. Headshot yedi bir yandan. Mermisi azalıyor ve Reload'dayken yakalanabilir mi?
Nasıl fight?
Ve yakalandı, iki tane kill geldi. Jilesi son canı az ve Darendeli bitirdi.
<laughs>
üç canla beraber.
Peki pozisyonları çok iyi almışlar.
Aynen öyle. Herkes bir yere bakıyordu.
Evet.
Kırık çıkışına, Heaven çıkışına. Bu arada A tarafında hızlı oyun başlayacak ve Calyx önden Veji yakalamayı başardı.
M dört.
Yalnız A'da üç savunma var. Ee, biraz main baskısı yaklaşacaklar gibi. Kontak gelecek ama Cizix'le beraber Ryan'dan gelen kill ve mid'den de Kednix harika bir timing kaldı.
Oo. Çok zor bir iş yaptılar.
Ee, Eko oynamaktansa Deagle'la oynamak isteyecektir ama Kednix geldi. Onu da yakaladı Kednix'in.
Ve bu da zırhla birlikte Mac'lerin sonraki roundu taşıyabilmesi demek.
Şimdi flash peek de alacaklar. Hızlandıracaklar burayı bir anda. Kimse yok. Hemen kötü bir molotov bu arada. O kadar sekmemesi lazım.
<laughs>
Biraz deep atıldı koşarak atıldığı için ama A-side'da kimse olmaması Bushido Wildcats'in şansı burada. Imor hemen kırıktan yakalamaya doğru geliyor. Eşler attı rakibini ama devam yok. Ayak dibinde bir tane bomba geldi. Laksen'le beraber canları yarım. Kırık tarafından güzel bir crossfire ve Ryman üç kill'i. Bir de asisti var.
E tabii maç dengeye geliyor gelmiyor orası ayrı konu. Dengeye gelse de iyi başlayan bir şekilde kazanıyor şu ana kadar ama illa böyle devam edecek diye bir durum yok. Biraz da tabii
Heaven'dan A main'e bakıyor. Laksen hemen kamera tarafından mid'i kesiyor. Ve doğru. Dümdüz bir çıkış geldi. Bir şey atmadan. Laksen'in de yeri belli oldu. Ryan bu arada Imor'u yakalamış. Entry geldi. Laksen'in de yeri belli kırık tarafında. Hemen bir tane de bomba var oraya doğru gelen. Şimdi yakına kadar yaklaştılar. Darendeli elinde bomba. Smoke varken yakalandı. Büyük bir hata. Yalnız dörde üç site'dalar. Laksen'in de canı hala az. Şimdi onun geri kaçtığı anlaşılmış olabilir. M-Star spawn'dan ve kameradan geliyor. Smoke'tan çıkacak Laksen. Vej ilk kill aldı. Atlayan ikinci oyuncu da vurdu. Bir anda avantaj yakalandı. Jires'in bir yardımı var ve Jiresi iki tane kill'le birlikte.
inanılmaz.
iki versus ikiden sonra round aldırıyor.
Yani şimdi o A W P de yerden alınıyor aynı zamanda. Yani kaybedilseydi sebebi Imor olarak gözükebilirdi ama.
Ha, burada tabii çok büyük hatalar. Darendeli elinde smoke varken yakalanıyor.
Evet.
Burada beş mermileri azaldığı için yardım edemiyor bir süre sonra.
Dostlarım merhaba. C S G O Skins'te iki tane çekilişimiz vardı. elli dolarlık ve iki yüz elli dolarlık. Bu elli dolarlık skin çekilişimiz sonuçlanmış. Laos M D F K diye birine çıkmış. Çekilişin sonuçlanması da ortalama yirmi beş yirmi altı gün sürdü. on üç kişi katılmış. Şu anda da aktif olarak bir çekilişimiz daha var. Bıçak çekilişi iki yüz elli bir dolarlık. Açıklamadaki linkten üç dolar yükleyerek buna da katılabilirsiniz. İsterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartıyla ya da kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
E, iyi bir molly gücünüzün olması lazım. Molly bir tane kaldı. M-Star yakındaki oyuncuyu çok kolay yakaladı ama Rhyme'dan bir takas var ve şimdi Molly'sini C T rotasyonunu kesmek için atıyor. A'ya yardıma gidebilir Rhyme. Bir wallbang denemesi olacak mı? yetmiş altı canı var görebildiğim kadarıyla ve Laxen. Şimdi site'ın içerisinde ve arkadaşlarının buraya gelmesi lazım. Bu smoke dağılmadan, Laxen bulunmadan arkadaşlarının gelebilmesi lazım.
Mermi geldi.
Nade atıldı ve Laxen'i açığa çıkardılar.
Çok akıllıca.
Kednik sonu vurmayı başardı böylece.
Save, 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 save.
Ve dediğin gibi save kararı geliyor. Neden? Çünkü geçtiğimiz round zaten çok...
Bir daha gelmezler herhalde. Dev- çevirirler. Bir daha gelmezler herhalde. Artık bu yer bir yerde bunu kırmak lazım. Ee, yani hep iki A tutuyorlar ve o da çok geriden ve hani yardımsız bir A savunması.
E, Imor'un biraz... Darendeli direkt yürür mü karşısına? Tabii ki A W P'si o.
Oo.
Oo, erken sıktı Imor. Yalnız buna rağmen karşısına çıkıyorlar. Bu bir ekstra özgüven ve hataya sebebiyet verdi. Yalnız Laxen yanıyor ve Kednix'in üzerine atladı. Kednix de onu vurdu.
Ve o A savunmasına verilen özen Eternal Fire için bu kez avantaj. Yalnız Kednix ses yaparak çıktı.
Koşmasa
Dediğin gibi yer belli oldu ve Kednix'ten gelen kill var ama M-Star takasladı. Kednix o canlı bir kill alabildi.
bu gayet iyi.
Yani
Sanırım A'da kill gelince herhalde rotasyonun A'ya gideceğini düşündüler ama iki kişi var B'de ve üçüncü oyuncu da geldi B'ye. Ve Molly'den çıkmaya çalışıyorlar. Biraz çılgınlık oldu bu. Ve Calyx
savunulmuyordur hani belki mid falan gelmiştir diye düşündüler. Ya tabii önceki roundlarda Bushido Wildcats şunu yapmıştı. Ee, bir şeyler atmadan çıkmışlardı A'ya. Hani herhangi bir flash peek falan olmadan onu denediler yine ama artık Imor hani cross koydu. İkinci oyuncu da yanında. Ve arkasına çok kalabalık geldi iki oyuncu ve Kednix bu arada yakalayabilirdi. Jiresi bombayın tam da ayak dibine doğru geldiği yerde sekiz canlı hayatta.
ya Darendeli bu arada e, ya M-Star bunu bir B rush olarak okumuş olabilir ama mid smoke e, birkaç böyle ekstra e, hareket Eternal Fire'a inanılmaz bir katkı sundu ama bu roundda Imor.
Emstar nereye gidiyor? Ama girmedi B'ye.
Rhyme'i yakaladı şimdi. Jail'deki oyuncuyu kaçırdı Imor. Sonrasında bir flash üstünde iki oyuncu var. Imor yine kaçırdı ama hiçbir destek yok.
Yok. Calyx de yardım edemiyor. yirmi canı kaldı çünkü. Smoke arkası çok iyi bir spray.
Oo.
Yalnız Jiresi ve Calyx'in toplam yirmi dokuz canı var. Laxen geliyor bir anda. Toparlamak için ikiye üç ve Smoke'tan Calyx vurmaya devam etti. Son kalan beş. O da main tarafında ve Laxen onu da yakalıyor.
Yani e,
Jiresi round başı sekiz kaldı. Oyun sonuna kadar sekiz canlı hayatta. Calyx yirmi kaldı. yirmi kaldıktan sonra iki vurdu Smoke'tan.
Smoke'tan iki vurması çok büyük bir avantaj.
Ve Keleş'le vurdu bana. Hani
Yani olur ama da dört dört olmadı tabii daha. Bunu da belirtmek lazım. Daha round <laughs> oynatmadı. Ve şimdi M-Star flash'ını atıyor ama kaçırdı zamanlamayı. Catnix çoktan dibine geldi ve Darendeli'nin bir tane kill var.
Oo!
B'nin içinde Darendeli Tek nine'la şu anda fırtına estiriyor.
Oo, neler neler!
İki tane kill Darendeli'den. Yerden A K'yi de aldı. Catnix'te M dört var. Cizix'e verdi A K'yi bu arada.
Yani bu tarz hatalar e, Bushido Wildcats'e ilaç gibi gelecektir.
Round'un gidişinin M-Star'la pek bir alakası yok aslında. Söylüyorum da hani çünkü B'de zaten site alıp söktüler götürdüler. Bu arada beş kendini uçurmuş oldu.
Evet.
M-Star'dan bir headshot yedi sonrasında. Maçı da yakışan bir kill oldu açıkçası <laughs> maçın gidişatına ve M-Star'dan mükemmel bir headshot daha.
Of, çok güzel vuruş. Oy oy oy.
M-Star harika oynuyor. Çok iyi bir rifle kullanımı ve Imor A W P ile kaçırmadı. Cizix'i yakaladı ve tek kaldı Rhyme. Bir mermi isabeti ancak bulabilmişler Lux'ın üstüne ki mermi değil galiba o da. Utility olması lazım. Yani
Emstar Smoke düşerken kapı arasından ince bir vuruş çıktı, ikinciyi de vurdu.
çok ekstra tabii. Çok güzel bir kill dedi. Ve şimdi arkası dönük bekliyor. M-Star ortaya bakacak. Laxen de main'le ilgileniyor. A savunması çok güven veriyor mu dersen şimdilik değil. Bu saati bırakmak zorunda kalabilirler ama tabii çıkışta Catnix ilkini aldı. M-Star ikilese de sonrasında Darendeli'nin takası var. Darendeli'nin canı yirmi sekiz ve Catnix'te yetmiş dört.
Şimdi üç kişi farklı açılara yerleşti Bushido Wildcats'te. Retake için kullanılabilecek bombalar çok fazla var. Yani platform arkasına gelebilir. Molotov var, Jiresi de. De bunların nasıl kullanılacağı çok önemli. Bombalardan bir tanesi kullanıldı. Platform arkasında Cadnix var. Site içerisinde bekleyen rakibini gördü Imor. Oraya doğru Molotov isteyebilir ama Jiresi başka yere attı ve Cadnix çıktı. Aynı açıya bakarken süre geçiyor bir yandan. Site'de Cizix var. Cadnix iki vurdu ve Cadnix dört kill ile beraber roundu kapattı. Round'un da kahramanı oldu. Bir smoke ve bir flash'ı kaldı.
E ama işte e, şimdi beş ooo
Oo, bir de ekstradan e, Cave'den gelen bir kill beş. A'yı bırakmıyor. En büyük şans bu. Imor'un burada ekstra yapması lazım.
ama çok zor. Yani buraya Molly de gelebilir. Bilmiyorum atılacak mı? Hayır, atıl, atıldı evet.
Smoke geldi.
E, ve yakındaki oyuncu hala kör.
Oo, kör oldu.
Catnix tam kör olacakken rakibi vurdu ve Imor bir tane vurabilmiş ama Darendeli'nin cross'una çıkınca Darendeli de headshot attı geçtiğimiz roundda olduğu gibi. Ve ikiye dört denenmesi için açıkçası bakalım. E, Bushido Wildcats.
Imor'un A P'si B'ye geldi. A'yı teklediler. Sadece Luxen var. Bu kez de B'ye gelecek Bushido Wildcats. Hem de çok kalabalık şekilde. Şimdi çıkış niyetleri gelmeye başladı. Jail yakıldı. Yakın mesafe. Jeresi öne çıkmak durumunda kaldı Molotov'tan Imor. Kill'ini aldıktan sonra peek almaya devam edecek gibi görünüyor. Bir flick daha attı Imor. İkinci, üçüncü de geldi.
<laughs>
Imor vurmaya devam ediyor. Dört kill birden. Tek başına B'yi savundu ve beş B arkasında. Imor buradan peek alacak gibi görünüyor.
Şöyle bir çıktı, yaklaştı ve M-Star son kill'de Imor Extra'yı yaptı. Round'u getirdi ve.
Yani sadece Imor değil, takımı da ateşleyebilir bu. yedi beş ve ikinci yarıda Rhyme erken geldi, açılacak. Arkadaşıyla headshot yedi, geri çekilecekler mi? Darendeli nasıl burada yetmiş altı canla dönüyor? Daha fazla hasar çıkar diye düşünüyordum. Ve yakında cross'la kalacak. Atılan flash, Darendeli cross'u tutuyor ve ilk kill Cizix'ten. Rhyme bir tane vurabilmiş smoke arkasından. Darendeli düşerken arkadaşları iki vurdular. Ve Cizix smoke'tan bir tane daha vurdular.
Oo, oo!
Catnix devreye girdi ve tek kaldı Calyx artık ve Catnix onu yakalıyor.
Oyun, e, mid'e doğru hızlı bir oyun. Darendeli oraya Molotov daha attı ve biraz buraya sıkıştı ama Darendeli hemen yardımda. Buraya utility'ye çok iyi boğuyor. Ya Bushido Wildcats'in bugünkü seride en çok ve en iyi yaptığı şey belki de utility kullanımı. Imor elli beş can, M-Star yetmiş altı olarak devam edecekler. Laxen bu arada silah dropladığı için Glock'lu sadece ve Calyx yaklaşırken Darendeli.
Oo.
Yani iki üç tane eşler attı Wallbang'le beraber.
İnanılmaz yani. Kafam patladı yani, öyle söyleyeyim sesten. Ve yakında M P nine'la biraz zorlandı ilk kilde Cizix ama <laughs> sonrasında bir flash. Nasıl bir kör etkisi bu? Ee,
Laxen bu arada armorsız ve yerden aldığı silah olmasına rağmen e, isabet var mermisinde. Zix hemen aşağı atladı. Yalnız e, Vej'in de canı az.
yani
Ya Catnix'e bırakıyorlar kill'i. O çünkü kamerada e, silahı var. Biraz kaçırdı belki ama Vej yardımda.
şimdi bıraktı pozisyonu. O da durumun farkında ama smoke attığı yer belli. O yüzden e, kendini gösterecek tekrar e, Ryan kill alırken beş düştü ve çıkacaklar.
Oh, Calyx!
Calyx bir kill ama müthiş geldi yardıma Darendeli.
on dördüncü kill'i.
Yani öyle bir geliyor ki Darendeli ve Laxen de onun tarafından yakalandı.
Kapıya yürüdüler. İlginç bir açı. Yalnız kontak yürürlerse Darendeli timingi alamayabilirdi.
Oo, çok önemli bu.
Oo, o ne?
Oo, o kadar önemli ki yani Vej'i kaçırdığında Imor, Vej'in tabii oradan bir kurtulabilme imkanı vardı ama bir de kill aldı.
O ne?
Sonrasında tabii Imor'un burada A W P ile bu vuruşu sağlayamaması lazım. A W P olduğu biliniyor. Burada pick alınmaması lazım sanki.
Uf, Calyx harika döndü.
Ve Calyx ve çok iyi yakalıyor. Molly'den çıkacak yalnız Cizix ama ortada. Yalnız Imor'dan bir vuruş daha kaçtı ve Calyx üzerine zıplayarak gidiyor. Bunu çok yapıyor Calyx. Çok zıplıyor <laughs> fightlarda. Ama şöyle söyleyeyim. Vej'in killinden sonrası savunmanın da kabahati var. Yani Vej burada zaten bir tane vurdu çıktı.
Bu inanılmaz.
Karşıda karşıda A W P var. Ee, yani burada
Catnix'in hala evet bekliyor olması burada. Veş. Calyx çok güzel dönmüş Vej'in üzerine doğru. Yine ya ondan sonraki her adımda hata var aslında belki de Bushido Wildcats için. Şu an A'da üç oyuncu karşılayacak. Ve üç tane rifle'lı oyuncu.
Oo. Yani Bej'in A W P'si pozisyon bulabilir mi emin değilim buna. Flash gelecektir ama ilk kill'i aldı Vej. Bu çok değerli işte. Ve sonrasında bütün dikkatleri üzerine çekecek Catnix yakında. Bunu beklemeyeceklerdir.
Catnix bilinmiyor.
Bir tane kill var. Darendeli bir takaslar geldi yalnız ve döndü.
Oo, Cüreki!
Jresi! Üç tane entry Jresi'den Cizix ancak yanıt verebildi ve Cizix'in canı da az. Arkadaşı site'e geldi, fark edildi ve Luxen tarafından vuruldu. Cizix intihar etti resmen ve Luxen kapatıyor Jresi'den. Yine takipteler.
Yine takipteler. Ve bu sefer T-Side'da da oynamanın avantajını kullanmak isteyebilirler. Bombalardan kaçmak için Catnix peek alayım bari dedi ama
Hazır.
yalnız Laxen Darendeli'nin birkaç şansı oldu mermilerle. Ama tabii o mesafe kolay değil. Laxen killleri aldı. onuncu kill'i çift taneye çıktı. Sadece B'de bekleyen Cizix var. Pillar arkası Laxen onu da vuruyor. Beşin de yeri belli. Ve eternalfire sekizinci rounduna gidecek artık. Farkı ikiye kadar indirdiler. Şimdi A P yok. Hatta Kedix'te FAMAS var. iki B başlangıcı. Direkt B'ye çok hızlı geldiler. Kanaldan koşmaya başladılar. Imor buraya yerleşti bile. Buraya şimdi smoke gelecek. Yalnız içinden çıktılar oyuncular ve Calyx'ten gelen Rhyme entry'si var. Cizik buralarda bir yerlerde. Koşa koşa sıktı, geri kaçmaya çalışıyor ama Emstar yardımda. Savunma hiç anlayamadı oyunun bu kadar hızlı geldiğini. Darendeli de şimdi Ivy tarafında.
Bunu başaramadılar ve bu silahları istiyor E F. Şimdi beş yanıcının üzerindeler.
Oo.
Kaçırdığı mor vuruşunu ama tekten yeterli olabilir mi? En azından bir kill aldı fakat A W P verecek e, rakibine. Yine e, farkı çıkartabilecekler mi?
Oo, çok hızlı oyun geliyor. Çok hızlı oyun geliyor.
Rush kararı, Jresi, Mac'ten var. Smoke kapatılacak. Yakındaki rakibin üzerine uçmaya çalışıyor. Birebir takas kabul edilebilir. Şimdi A W P ile birlikte Feş yardım etmeye çalışacak ama sonrasında ooo Veş peek aldı ve düşürdü arkadaş düştükten sonra atlayacak site'ı. Bu çılgınlık resmen.
Nereye gidiyor? Ne oluyor?
Ve Rhyme geldi. O da kontrolü kaybetti.
Mid'de ikili bir oyun var. Kapı arkasında bekleyen iki oyuncu. Vej'le birlikte Darendeli birer canları gitti bombadan. Emstar burayı işlemeye çalışacak. Emstar arkadaki Rhyme'ı vurdu ama.
Nasıl oldu <laughs> onlar?
Vej'den gelen kill var.
Üç kişi var, Emstar birini vurdu yine de. Tek savunmacı Cadnix. Ve Cadnix'in bu şartlarda, evet bu arada Darendil de geldi yardıma. Ya bu şartlarda bir vurup ölmesi anlaşılabilir ama bir vurup ölmesi yeterli olmaz. Şimdi Darendel ile yardımlaştı ama oynamak isteyecekler.
Buraya Molotov yok ama.
Ve Smoke'tan çıkma kararı. Asla iyi bir karar değil. Ne zaman oldu ki? Calyx takası alıyor ama biraz geç mi? Zorlandı Darendel ama yine de vurdu Calyx'i ve sonrasında Imor takası aldı. bire iki clutch imkanı olacak. Imor'un A W P ile oynaması daha zor olabilirdi Smoke olsaydı ama şu an Smoke yok ve Imor site'dan da çıkmadı bu arada.
Evet, iki oyuncu beraber oynayacaklar. Tabii A W P'de biraz sıkıntı yaşayabilir Imor, o yüzden tek tek vurması gerekecek. Main'de olduğunu düşünüyorlar bu arada.
Oo.
Imor mermisini kaçırdı. Yeri belli oldu.
Aa.
İkinciyi de kaçırdı Imor. Bu arada bence C dördü alırken oradan bir keleş veya M dört de alabilirdi. Ya da yerden bir otomatik silah.
Ve üç B'ye yalnız bu sefer Bushido Wildcats. Genelde iki tutuyorlardı. Biraz üç B kararı geldi. E, Cave şu an hareketleniyor ve Rhyme buradan geri kaçtı. Ben savunamıyorum dedi. Yalnız e, C T smoke yok. E, gelecek mi diye bakıyorum. O gelmediği sürece biraz problem. Şimdi Cave'den hemen Ninja Molotov da geldi. Calyx yürümeye başladı. Rhyme smoke'lardan ilk kill almış. Cizix'in yardımı var. Hemen Calyx takasladı belki ama daha site'e girilemedi ve dörde üç pozisyon var.
Nasıl çıkacaklar? Aa, bir bir.
Wallbang'de gelen headshot. Yine bir oyuncu hayatta kaldı. Bir canla beraber Darendeli. Bu arada Imor merdiven tarafında.
Oo. Çok alan verdiler ama dediğin gibi yani bu retake'i oynamakta mantıksız değil. Smoke yok savunma ekibinde. Ee, burada özellikle Imor A W P oynuyorken ya da Lux'ın e, Rifle'ın öne de çıkıp bir tane arayabilir. Yani dörtte ikide tamamen geri çekilmeyip aramaları lazım. Bu arada Imor Stun'da bakması gereken en azından üç farklı açı var kamera. E, main ve e, Heaven. Ve şimdi Imor Luxen yakında bu arada Darendeli vurdu onu.
Hiçbir şey kullanmıyorlar ama.
Imor sıkıştı buraya ve Darendeli'den inanılmaz iki kill'lik katkı.
Gördüler, gördüler.
Bugün inanılmaz oynuyor zaten. Oyununu ortadan devam ettirmek istiyor Eternal Fire. Ortaya gelecekler. Ve ortayı savunmaya çalışan isimlerden biri Darendeli, iyi bir yanıcı. Ayıracak rakiplerini ama kill alamadı burada ve sonrasında Emstar onu düşürüyor. beş. Imor'u vurmayı başarmış. A W P cross'unu koydu. beş. Bir başka kill daha. Emstar'ı vuruyor. Yakında bir oyuncu daha var.
Oy!
beş gelen herkesi vuruyor şu anda ama bu sefer kaçırdı ve Eternal Fire round'un içerisinde kaldı ama A'da bir oyuncu daha var. Ve şimdi Jresi sakin kaldı. Smoke'tan çıkacak mı savunma oyuncuları ortadan çıkmaya yeltendiler.
Bomba onda. Bomba onda.
Çıktılar ama Jresi'nin eğimi çok keskin. Ve diğer oyuncunun da farkında, onu duymuş olması lazım. Calyx yaklaşıyor. Rakibinin farkında. Vuramadı, kaçırdı ama Jresi tamamladı ve diğer oyuncunun ortadan geleceğini biliyor zaten. Ve Rhyme sona kaldı. Avantaj Bushido Wildcats'in elindeyken çok güvenli oynayamadılar.
Yalnız bire iki. Canları az olan oyuncular var. Rhyme ilk oyuncuyu yakalamak üzere. Şimdi yerden Keleşi aldı.
Nate, Nate var.
Neydi attı. Calyx ona düşebilir mi? Arkasına doğru gitti biraz. Şu an kendini çok iyi sakladı Jiresi bu arada. Calyx ses yapıyor ama Jiresi bilinmiyor. Şimdi Calyx Jires'ini kontağında aşağı doğru şöyle bir baktı. Rhyme Smoke'un geçmesini bekledi. Calyx direkt kontakta olacak. İkili aldı. Döndü oraya doğru.
Şiz Rhyme!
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 Rhyme, Rhyme, Rhyme! Bushido Wildcats!
Şampiyonluk kılıcı.